Merhaba sevgili dostlar, bugünkü videomuza başlıyoruz. Selam ve sevgiler gönderiyorum hepinize. Bugünkü videomuzun konusu, biz geçtiğimiz günlerde Antalya'nın Ormana köyüne gitmiştik. O köyde evlerin özelliklerini bu videomuzda izleyebilirsiniz. Bu evler düğmeli evler ve videomuzda ayrıca 6 yıldır köylerde yaşamaya çalışan Gül Hanım'ın hikayesini izleyebilirsiniz. Gül Hanım bizim gibi köy aşığı ve köyde yaşamak için mücadele etmeye çalışıyor. Hepinize keyifli izlemeler.
Bugün doğdukları yeri unutmayanların beldesi Ormana köyündeyiz arkadaşlar. Antalya'ya 2,5 saat uzaklıkta bulunan bu eski Yörük köyü Antalya'nın İbradı ilçesine bağlı arkadaşlar. Ormana köyü diğer köylerde olduğu gibi dışarıya çok göç verip yerleşik nüfusu azalmış olsa da göç edenlerin köylerine olan tutkusu ve yatırımları ile orijinal düğmeli evlerin hemen hemen tamamı onarılmış ve ayakta kalmayı başarabilmiş. Kısa bir süre sonra tam bir müze köy olma yolunda ilerleyen harika bir köy burası. Düğmeli evlerin restore edilerek canlandırılması müthiş bir proje olmuş dostlar. Ormana köyü az önce de söylediğim gibi geçim sıkıntısı nedeniyle büyük şehirlere çok fazla göç vermiş. Ancak Ormanalılar köylerini unutmamış. Bunlardan biri de daha önce İstanbul'da yaşayan bir aile tarihi düğmeli evleri restorasyon ve koruma projesiyle turizme kazandırmak ve köyde yaşayanlar için de iş fırsatı yaratma hedefiyle köylerine geri dönmüşler. Ve böylelikle köylerine dönen bu aile Ormana Aktive projesini hayata geçirmişler. Hafta sonu özellikle gezip görebileceğiniz yerlerden bir köy burası. Doğayla iç içe Toros Dağları'nın üzerine kurulmuş. Ayrıca bu köyde konaklama fırsatınız da var arkadaşlar. Ormana Aktive bünyesinde butik otel olarak hizmet veren 3 konak ve 2 restoran bulunuyor. Daha çok kasaba görünümü veren bu köyde 623 kişi yaşıyormuş arkadaşlar. Mimarisinden dolayı bu evlere düğmeli evi adı verilmiş. Bu evler tamamen yöredeki malzemeler kullanılarak ağaç ve taştan elde edilen malzemeler kullanılarak yapılmış. Tamamen harçtan uzak, betondan malzemelerle yapılan evler. Bu köy yaklaşık 700 yıllık bir köy olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu malzemelerle yapıldığı için de ayrıca depreme dayanıklı olduğu söyleniyor bu evlerin.
Bu evlerin yapımında kullanılan ağaçların katran ağacı olduğu öğrendik. Bu ağaçların da bu şekilde çıkmasından dolayı bu evlere düğmeli adı verilmiş. Sizin de gördüğünüz gibi hiçbir şekilde harç kullanılmamış bu evlerde. Beton yok. Sadece taş ve katran ağacından yapılan depreme dayanıklı yüzyıllardır ayakta duran evler inşa edilmiş. Sokaklar dar olduğu için araçlar, uzun araçlar giremez yazısı yazılmış buraya. Bu şekilde sokakların görünümü ve yine düğmeli evlerden örnekler görebilirsiniz. Bu köyde yaklaşık 300 adet düğmeli evin olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ama bu evlerden sadece 50 tanesi restore edilmiş ve bu köy bir kültür köyü olarak kabul ediliyor. Sadece aslına uygun restorasyonlar yapılabiliyor. Bununla ilgili olarak da köydekiler eğitilmiş ve sadece aslına uygun restorasyonu yapan kişiler de köylülerden oluşuyormuş. Bu da köylülere yeni bir istihdam yolu açmış oluyor. Bu çıkıntılardan dolayı işte bu evlere adını veriyor. Düğmeli olarak adlandırılıyor. Köyün tamamı düğmeli evlerden oluşmuyor tabii ki. Diğer modern günümüze uygun evlerin de olduğunu görebiliyoruz.
Ama düğmeli evlerin, tarihi evlerin güzelliği başka bir güzellik katıyor bu köye. Köy içerisinde dolaşırken arkadaşlar bizim gibi köy sevdalısı Gül Hanım'la tanıştık. Gül Hanım bir kadın girişimci. Gelin birlikte Gül Hanım'ın köye göçüş hikayesini birlikte izleyelim. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Gül.
Hı hı.
Yaklaşık 5 aydır burada yaşıyorum.
Nereden?
Öncesinde İstanbul, sonra Alanya. 6 yıllık bir Alanya macerasından sonra diyeceğim.
Hı hı.
Buraya geldim.
Nasıl karar verdiniz bu köyde yaşamaya?
Benim kızımın kayınvalidesi, yani dünürüm Ormanalı.
Hı hı.
Daha doğrusu annesinin köyü burası. Daha önce ziyarete gelmiştim. Çok beğenmiştim ve onunla birlikte yaşamak üzere buraya yerleştim.
Peki alışabildiniz mi bu 6 aylık süreç içerisinde?
Ben çok sevdim.
Çok sevdiniz.
Çok sevdim burayı, evet.
Evet.
Harika bir köy. Köy gibi değil aslında, kasaba gibi bir köy.
Evet, bizim gördüğümüz kadarıyla o şekilde.
Çok keyifli, çok güzel insanları var.
Aynen. Hı hı.
Sevdim, yaşayabilirim.
Dışarıdan gelen, yerleşen çok var mı bu köye yoksa?
Bildiğim kadarıyla yok. Genellikle çocukluğu burada geçmiş ya da annesi babası burada olan insanlar çeşitli şehirlere gitmişler.
Hı hı.
Orada işler yapmışlar. Fakat emekliliklerinde buraya dönmüşler.
Aynen.
Ya da çok güzel paralar kazanmışlar. O paraları burası için harcamışlar, burası için kullanmışlar. Çok vefalı insanları olan bir köy.
Çok güzel. Peki köyün tarihi evleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bilgilendirebilir misiniz bizi?
Dediğim gibi ben yabancıyım aslında buraya ama bildiğim kadarıyla düğmeli evler bu görmüş olduğunuz örnekteki evler.
Yabancısınız, evet. Evet, aynen. Biz de o yüzden geldik.
Bu evlerin birçoğu restore edilmiş, kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama kullanılmayan çok az miktarda evler var. Onlar da işte bakımı yapılaraktan aslında buraya katkı sağlaması için kullanılmalı diye düşünüyorum.
Peki siz bu köyde geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Emekliyim.
Hı hı.
İstanbul'da emekli olmuştum zaten. El işleri yapıyorum. Görmüş olduğunuz çantayı az önce bitirdim.
Aynen.
Çantalar, şapkalar, sepetler gibi el işleri yapıyorum.
Tamamen size ait.
Tamamen bana ait.
Hı hı.
Tasarımı olsun, yapımı olsun. Onları satıyorum. Burada da dükkanımızı bir hafta önce açtık. Dünürümle beraber Biz Dünüşler diye Instagram'da bir sayfamız var.
Hı hı.
Bu sayfadan takip edebilirsiniz bizi.
Tabii ki, tabii ki.
Onun da kendi el işleri var.
Hı hı.
Onun yaptıkları benim yaptıklarımla birleştirerek bir şeyler sunmaya çalıştık.
Anlıyorum.
İyi olacağını umuyoruz. Henüz bir hafta oldu dediğim gibi.
Peki şehirde yaşayan ve köye göçmek isteyenlere bir çağrınız var mı? Siz burada mutlusunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Ben İstanbul'da çok yoğun çalışma temposu içerisindeyken Alanya'ya geldim. Macera deme sebebim 6 yıl boyunca Alanya'da bir köyde yaşadım. Yani tercihim köydü, çocukluk hayalim köydü.
Anlıyorum.
Bir dağ evi, bir taş ev yaptık ve orada yaşadık. Fakat olmadı. Eşimle ayrıldım. Yeniden bir köy hayaliyle buraya yerleştim. Dolayısıyla köy gerçekten insana huzur veren, sakin, dingin yerler olduğu için benim tercihim, ben herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Son olarak bir söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkese huzur diliyorum. Herkese mutluluk diliyorum. Huzur şehirlerde değil bana göre. Böyle sakin, sessiz yerlerde.
Biz de katılıyoruz. O yüzden biz de Londra'dan köye taşınmak için yola çıktık. Bir köye ev alıp onardık ve izleyicilerimiz tarafından biraz yadırganıyoruz. Londra bırakılıp da köye gelinir mi diye.
Aa, bırakılır, kesinlikle bırakılır.
İşte biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle bırakılır ve bırakılmalı. Ama insanlar gençken hayatlarını kazanmak için çalışmaya ihtiyaç duyuyorlar.
Evet.
Büyük şehirlerde çalışmak ve para kazanmak daha kolay olduğu için, çocukları okulda olduğu için, sorumlulukları, mesuliyetleri bizden çok daha fazla olduğu için kopamıyorlar.
Aynen.
Ama emekli olduktan sonra ama belli bir birikim sağlayıp hayatınızı idame ettirebilecek duruma geldiğinizde neden olmasın?
Çok doğru. Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
İsterseniz sizin ürünlerinizi tanıtmak için de bir çekim yapabiliriz.
Tabii bu benim az önce yapmış olduğum bir çanta. Henüz ateşi alevi üstünde mi derler? Bir yarım saat oldu bitireli.
Evet. Fırından yeni çıkmış gibi.
Fırından yeni çıkmış, evet.
<laughs> Aynen.
İşte şöyle yemenileri mesela.
Çok güzel.
Yemenileri oyalayarak bluz yapıyorum.
Oo.
Sonra epeyce satıldı ama kalanları göstereyim size.
Tabii ki.
Burası bizim dükkanımız.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Böyle şapkalarım, böyle anahtarlıklarım, çantalarım, banyo paspaslarım bana ait olanlar.
Evet.
Şurada görmüş olduklarınızda bahsettiğim gibi dünürüm Ümit'in yapmış olduğu ürünler.
Baskısını kendisi mi yapıyor yoksa her şeyi?
Her şeyini, yani dikişinden içinin doldurulması, üzerinin baskılarına kadar hepsini dünürüm Ümit yapıyor.
Aynen. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Teşekkür ederim.
Bunlar da daha önce Bodrum'daki dükkanından buraya getirmiş olduğu ürünler.
Hı hı.
Ama amacımız bunları tükettikten sonra tamamen el işlerine yönelmek. Çünkü keyifle yaptığımız bir iş.
Anlıyorum. Hı hı. Instagram sayfasından satışlarınız devam ediyor. Hı
Aslında Instagram sayfasını henüz yeni açtık. Çok az bizim katılımcımız mı diyeyim?
hı. Takipçiniz. Hı hı.
Takipçimiz, evet. Sanıyorum yüzü bile bulamadık. Biz Dünüşler diye bakarsanız, takip etmek isterseniz edebilirsiniz.
Tamam. Buradan da takipçilerimize sesleniyoruz. Destek olursanız çok mutlu oluruz.
İki kadının birlikte emeklerini sunuyoruz.
Aynen. Aynen. Çok çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Videonun altındaki açıklamalar bölümünden Gül Hanım ve Dünür'ünün el emeği yaptığı ürünlere ulaşabilirsiniz. İstanbul'dan köye göçüp köyde yaşam mücadelesi veren bu kadın girişimcilerimize siz de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ormana köyünü biz severek gezdik arkadaşlar. Sizin de yolunuz umarım bir gün Ormana köyüne düşer. Bu tarihi güzellikleri siz de yerinde görürsünüz. Bizi izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Dostça kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.